Gümrük ve Ticaret Bakanı Avukat Bülent Tüfenkci, Malatya ziyareti kapsamında Akçadağ ilçesinden sonra Doğanşehir ve Yeşilyurt ilçelerini ziyaret etti. Bakan Tüfenkci Doğanşehir ziyaretinde Kaymakam Mehmet Soğukpınar ve Belediye Başkanı Vahap Küçük'ü ziyaret etti. Doğanşehir Kaymakamı Mehmet Soğukpınar, Bakan Tüfenkci'yi Doğanşehir'de görmekten çok mutlu olduklarını söyledi.
Kadar kayısı üretimimiz mevcuttur. Elma üretimimiz de yine bu şekilde yoğun bir şekilde yapılmaktadır. 35 bin ton elma üretimi devam etmektedir. Malumunuz elma fiyatları biraz düşük olunca bu sene biraz çiftçimiz mağdur oldu o konuda. Onun dışında da buğday üretimi yapılmaktadır.
Doğanşehir Belediye Başkanı Vahap Küçük ise Doğanşehir ilçemizin sorunlarını ve sıkıntılarını AK Parti hükümeti yakından ilgileniyor ve sorunlarımıza çözüm buluyor dedi.
Sayın Belediye Başkanım, milletvekillerim ve partimin teşkilatları, çok dışarıdan gelen çok kıymetli benim belediye başkanlarım, hepiniz de hoş geldiniz, sefa geldiniz. Samimi olarak konuşuyorum, Doğanşehir bugün düğün yapıyor. Sebebi ne derseniz, rahmetli Özal zamanında Sayın Milli Eğitim Bakanımızla Metin Emiroğlu bakanımızdı. Ama o günden bugüne kadar, herhalde tahminim 85-86 idi. O günden bugüne kadar ne Malatya'mız ne de ilçelerimiz bir bakanlık görmedi. Bunun yanında Doğanşehirler de mutlu oldu. Hele bilhassa Doğanşehir'in eniştesi. Bakanı şöyle olur.
AK Parti Malatya Milletvekili Mustafa Şahin ise sorunlara Sayın Bakanımız çözüm bulacaktır. Teşkilatımızı tanıyan bir arkadaşımızın bakan olmasından dolayı mutluyuz dedi.
Özellikle biraz önce Vahap Başkanımızın ifade etmiş olduğu gibi gerçekten bir eniştenin bakan olması herhalde o duyguları yaşayarak ancak bunun şeyini, hazını tadabiliriz. Doğanşehir'de ben eminim o mihir hakkını en iyi bir şekilde ilk olarak inşallah sizlere vereceklerdir. Teşkilatı tanıyan bir arkadaşımızın bakan olması gerçekten bizim en büyük sevincimiz. Bugüne kadar teşkilatlarımızla canla başla gecesini gündüzüne katarak AK Parti'nin çıtasının daha yükseklere çıkarılabilmesi için nasıl çalıştıysa ben eminim bundan sonra başta ilimizin, Doğanşehir'imizin ve ülkemizin genelinin ticaret hacminin daha da yukarılara çıkabilmesi için inşallah bundan sonra kendileri en iyi bir şekilde ifa edecekler, o görevi ifa edecekler.
Doğanşehir ziyaretinde konuşan Gümrük ve Ticaret Bakanı Avukat Bülent Tüfenkci, bizim daha çok işimiz var, Malatya'ya hizmet edeceğiz ifadelerini kullandı.
Tabii Doğanşehir'in hangi sorunları olduğunu, ne gibi çözüm önerileri gerektiğini biliyoruz. Doğanşehir'in özellikle tarım alanı ilan edilen şehirdeki bir takım sıkıntıları var. Doğanşehir'in Sulama ve özellikle yetiştirmiş olduğu tarım ürünlerinin pazarlanması noktasında bir takım eksiklikler var. Bunların giderilmesi noktasında özellikle yereldeki arkadaşlarımızın gayretleri ve projeleri, çözüm önerileri, bizlerin onlar üzerinde hep beraber çalışarak ortaya koyacağımız çözümlerle birlikte Doğanşehir'in daha fazla gelişimine, değişimine ve dönüşümüne inşallah katkı sunacağız.
Bakan Tüfenkci Doğanşehir ilçesinden sonra Yeşilyurt ilçesine geçti. Burada vatandaşlar bakana yoğun ilgi gösterdi. Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat, bakanımızı Yeşilyurt'ta ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz diyerek her zaman bakanımıza destek vereceğiz dedi.
Bugün belediye binamızı şereflendirmeniz bizim için ayrıyeten bir onurdur, şereftir, gururdur. Teşekkür ediyorum. İnşallah Yeşilyurt olarak, Malatya olarak da biz sürekli sizlerin desteğinizde olacağız, sizlerin yanınızda olacağız. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum.
Bakan Tüfenkci ise bizler Malatya'ya hizmet edeceğiz, hak ettiği yere Malatya'mızı getireceğiz şeklinde konuştu.
Bizim büyüyen sevdamız Yeşilyurt'u büyütme adına başta belediye başkanımız olmak üzere bütün Yeşilyurt'taki muhtarlarımızla, ilimizin milletvekilleriyle, büyükşehiriyle, valisiyle, bürokratıyla ve artık bakan da çıkardığımıza göre bakanıyla beraber biz bu sevdamızı inşallah en tepe noktalara çıkartıp Malatya'da farklı bir Yeşilyurt, Türkiye'de farklı bir Malatya, hepsinden de önemlisi dünyada farklı bir Türkiye idealini yakalamak için hep beraber gece gündüz demeden koşturacağız, çalışacağız.